Evet sevgili dostlar, Ajans 1903 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş biliyorsunuz Portekiz deplasmanında Sporting Lizbon'la Şampiyonlar Ligi maçında 4. maçında karşı karşıya gelecek. Beşiktaş zorlu bir süreçten geçiyor Şampiyonlar Ligi ve ligde. Bugün Beşiktaş yine eksik. Sevgili Haluk Kesim'le beraber Sporting Lizbon maçını değerlendirmeye çalışacağız. Sıcağı sıcağına rejimiz Beşiktaş ilk 11'ini verdi. Beşiktaş kalede Ersin, defansta Rozier'in yokluğunda sağ bekte Necip, Wellington, Montero, Rıdvan, onların önünde Mehmet Topal, Josef de Souza, Atiba, ileri üçlü ise Rachid Ghezzal, Larin ve Kenan Karaman ilk 11 ile Beşiktaş Sporting Lizbon karşısına çıkacak. Birazdan rejimi Sporting Lizbon ilk 11'ini de verecek. Evet, Sporting Lizbon'un ilk 11'i de ekrana gelirken sevgili Haluk Kesim, bugün Beşiktaş'ı nasıl bir maç bekliyor? Senin beklentilerin nedir?
Valla sevgili Tolga, Beşiktaş çok zor bir maç bekliyor. Şimdi ben tabii ki buradaki maçı biliyoruz. Orada ne olacak? Yani bu akşam saat 23'te ne olacak? Onu da tabii ki bakacağız ama 11'e bir bakmak lazım. Bu 11 sana neyi düşündürtüyor?
Evet.
Yani bu 11 ne 11'i sence? Hani bakarsın mesela bir 11 açıklanır. Sevgili seyircilerimize de soralım.
Evet.
Bu ne 11'i sevgili seyirciler? Hani baktığımızda işte berabere kalma 11'i, 1 puan 11'i dersin, 3 puan 11'i dersin, gol atacak 11 dersin, gol yemeyecek 11 dersin.
Evet.
Yani bunların hepsini maç öncesi işte bazen kendi aramızda sohbetlerde de bunları söyleriz. Ne düşünüyorsun? Mesela senin düşüncen nedir?
Abi şimdi zaten
Seyircilerimizin düşüncesini de ekrana getirelim.
onlar da yazsınlar. Onlar da altta yazsınlar. Onların yorumlarında yer vereceğiz. Zaten ilk göze çarpan Mehmet Topal, Josef Atiba üçlüsü. Yani teknik kapasiteler, evet 3 tane numara, teknik kapasiteleri sıfırlı, 4-3-3 gibi sıralanmış ama bu kadro bize 4-3-3'ü anımsatıyor.
3-6 numara. 3-6 numara.
Ancak 4-1-4-1 gibi sıralanmasına rağmen biraz orta sahayı kalabalık tutayım. Orta sahaya geçit vermeyeyim. Bulacağım hızlı toplarla, kapacağım hızlı toplarla hızlı atağa çıkayım. Golle sonuçlandırayım ilk 11'i gibi geliyor bana. Sana ne anımsatıyor abi bu ilk 11?
Vallahi şimdi Bakıyorum. Sağda Necip. Rozier yok. Tamam.
Evet.
Wellington Montero. Şimdi burada kilit isim Montero. Çünkü niye kilit isim Montero? Acaba hoca bu 11'le ben sadece bir geçiş oyunu oynayacağım. Josef, Mehmet Topal ve Atiba. Atiba'nın da bazen Atiba'ya 8-10 numara görevi yüklüyor hoca. Buraya kadar tamam.
Geçen sene kullandı.
Evet, evet. Ancak buradaki üçlü, şöyle hemen bakalım. Bu üçlü Josef, Mehmet Topal, Atiba gelebilecek tüm akınları engelleyecek. Göbekten gelebilecek tüm akınları engelleyecek.
Evet.
Kanatlara yardım edecek. Mehmet Topal da Josef de. Hatta büyük ihtimalle Josef bu dörtlünün arasına girecek, defansı beşleyecek, yeri gelecek.
Evet.
Veya bazen Mehmet Topal aynı şekilde. Burada acaba hoca şunu mu düşünüyor? Montero'yu oyun kurdur. Montero'yla uzun toplarla o geçişi sağlar.
Evet.
Ghezzal'ın önüne veya Kenan'ın önüne, Kenan da hızlı diye düşünüyor. Kenan'ın önüne attığı toplarla defansın arkasına
Hı hı.
atacağı toplarla belki bir gol şansı bulabilir miyim? Önce durdurayım.
O da olabilir.
Önce durdurayım.
Aslında İlker Bey abi, seyircilerimizden İlker Karol, bu ilk 11 ilk yarıda gol yemeyelim ilk 11'dir demiş.
Sonra vurayım.
Katılır mısın?
Valla evet doğrudur. Öyle düşünülmüş olabilir ama ne zaman ki Beşiktaş böyle bir şey yaptı. Yani bu sadece Beşiktaş'a has bir şey değil.
Evet.
Siz karşınızdaki rakip sizden kadro olarak şu gün itibarıyla üstünse ve şu anda da Sporting bakıldığı zaman şu kadro çıkan kadroya göre Sporting'in oynadığı oyun daha üstün.
Kesinlikle.
Topu da Sporting'e verirsen Sporting topu kendinde tutarak 3-5-2'yi oynayan da bir takım kendi evinde.
<clears throat> Evet.
Beşiktaş'ın 100. yıldaki oynadığı oyun gibi oynuyor Tolga.
Evet abi.
Hani topu kendinde tutarak oynanan 3-5-2 bu. Şimdi
O Lucescu dönemden bahsediyorsun abi.
evet, sen rakibi üzerine çekersen
Evet. Evet.
ilk yarıda gol yemeden duramayabilirsin bu takıma karşı.
Evet.
Şimdi ben olsam ya dördüncü maça çıkıyor. 3 maçta da puan alamamış bir Beşiktaş. Beşiktaş kendi evinde Sporting maçı, Dortmund maçı, eyvallah. Dortmund maçı harika bir maç çıkarttı ilk 15-20 dakika biraz. Ancak Beşiktaş'ın artık kaybedecek hiçbir şey yok. Bak, Beşiktaş'ın kaybedecek hiçbir şey yok. Ben olsam şöyle bir 11 kurardım. Benim 11'im.
Evet, senin beklentin neydi abi?
Sağda Necip mecburiyetten.
Mecbur.
Solda, evet bak, solda iki alternatifle yapacağım. Rıdvan olur. Wellington, Montero.
Hı hı.
Buraya kadar tamam.
Tamam. Burada hemfikiriz seninle.
Önlerinde Josef. Önlerinde Josef. Josef'in yanına muhakkak Can Bozdoğan'ı koyar.
Evet.
Can Bozdoğan'ı koyar. Tamam mı? Burayı da Can'ı koyduk. Tamam mı? Atiba yedekte kalması gereken bir oyuncu. Sonradan girmesi gereken bir oyuncu. Onun önüne, yani önüne değil de aslında buradaki üçlü anlamında düşün hepsini bir arada.
O üçlü. Evet. Göbek.
Evet.
Evet.
Evet, göbek. Josef, Can, Salih olabilir. Salih olabilirdi. Bak, Salih olabilirdi.
Evet.
Veya yine Atiba da olabilirdi. Ama Salih'i tercih ederim. Sağda Ghezzal, solda Larin ve Alex. Alex Teixeira. Ben Kenan'ı, evet, evet ve ben öyle düşünüyorum.
4-6-0 gibi düşünüyorsun abi sen sanki.
Kenan'ı düşünmezdim. Kenan'ı oyuna alırım. Ne zaman alırım biliyor musun? Kenan'ı oyuna alırım. Ben eğer 60-65 dakika hele bir de gol bulabilirsem, hele bir de gol bulabilirsem, ben o zaman kardeşim Larin'i çıkartırım veya Alex Teixeira'yı çıkartırım.
Evet.
Larin'i öne koyarım. Kenan'ı alırım. O zaman 4-1-4-1'e geçerim.
Mantıklı abi. Haklısın.
Bak, 4-1-4-1'e geçerim. Ama tabii ki hoca daha iyi bilir. Biz onun yanında bir hiçiz. Ama ya bu 6 numara, 3 tane 6 numarayı daha önce geçen sene de denediği maçlar oldu. Her seferinde 3-6 numarayla Beşiktaş kaybetti. Dünyada, Türkiye'de, dünyayı bırakın, Türkiye'de ben 3-6 ile oynayıp da bir şey kazanan daha görmedim.
Evet abi, yani onu denenmesi gereken maçlar var.
Bak
Bayern Münih deplasmanında Beşiktaş işte Atiba Medel 2-6 numaraya çıkmasına rağmen Bayern Münih deplasmanına çıkılan bir maç değil. Yani Sporting Lizbon bizden çok da güçlü bir takım olmadığı için senin biraz daha yaklaşıyorum sana ben açıkçası.
tamam ama bir de Tolga bak burada şöyle bir şey var. Ya sen Medel'le çıkıyorsun. Atiba Medel'le çıkıyorsun. 2-6 numarayla çıkıyorsun ama Atiba'nın o yaştaki Atiba, o yaştaki Atiba Medel'in özelliklerini biliyorsun.
Hı hı. Evet.
O dönemki oynanan oyunla şimdi Josef kreatif bir adam değil.
Farklı.
Atiba kreatif bir adam değil. Mehmet Topal hiç kreatif değil. Sen orta sahana tamamen 3 tane, bak 3 tane 6 numaraya hiçbir şekilde oyunu kuran, pas atabilen, ara pas atabilen, herhangi bir şekilde oyunu yönlendiren bir kişiyi koymamışsın buraya.
Hı hı.
Böyle bir özelliği olan. Tamam, elinde senin Montero var.
Hı hı.
Yani Montero oyun kurabilir.
Sergen Yalçın formsuz mu abi?
Yok, onu diyemem. Ya o ben onu Tolga, ben sana bir şey diyemem.
Ya sana göre son birkaç maçtır oyuncu değişiklikleri ve çıktığı kadroyla ilgili olarak yapılan eleştiriler var.
Şu bak.
Formsuz olabilir yani bu göreceli bir kavram.
Hayır bak. Şimdi şöyle Tolga. Bunu demek yanlış olur. Formsuz demek yanlış olur. Sergen Hoca'nın bakış açısı farklı.
Evet. <chuckles> Abi sürpriz misafirimiz var.
Belki birazcık daha evet şimdi hemen şey ama Sayın Sergen Yalçın'ın bakış açısı son haftalarda daha farklı.
Evet.
Belki Sayın Sergen Yalçın'ın olaya farklı şekilde konsantre olması lazım. Ama bu kadro ve ligde de bazı zorluklarla çıkan kadro ama bu kadroda ben bu kadroyu beğenmediğimi söylemem lazım.
Katılıyorum abi.
Bu kadroyu doğru bulmadığımı söylemem lazım.
Evet.
Şafak'a da hemen devredeceğim.
Hemen verelim abi. Şafak abinin zamanı kısıtlı.
Yok, ikinci bir alternatif, onu da hemen söyleyeyim.
Tabii.
Sol taraf Umut Rıdvan da olabilirdi bu maçta.
Evet. Onu Göztepe Altay deplasmanını denemişti Sergen Yalçın.
Bak Umut Rıdvan, evet. Larin de Kenan'ın yerinde. Şu kadroda belki olabilirdi. Şafak, zamanı sınırlı. Ne diyorsun kadroyu?
Abi hemen kadroyu gördük. Sana sevgili Haluk Kesim'in eleştirisiyle beraber sözü sana vereceğim. Beşiktaş'ın kadrosunun yanlış sıralandı demeyelim de yanlış kadroya çıktı diyelim Sergen Yalçın. Sevgili Haluk Kesim'in böyle bir eleştirisi var. 3 tane 6 numaraya çıkmış. Mehmet Topal, Josef ve Atiba ile Beşiktaş çıktığı için bu maçta üretimden yoksun olacağını düşünüyor sevgili Haluk Kesim. Senin ilk 11 ile ilgili yorumların nedir abi?
Ben yayını başından beri seyrediyorum. Haluk abiye saygı duymakla beraber katılmıyorum. Neden katılmıyorum? Çünkü belki de ilk defa Sergen Hoca dersine çok iyi çalışarak çıkmış.
Saygısız.
Neden? Alex Teixeira'lı bir orta saha, atıyorum Alex, Atiba, arkada Josef olsaydı Beşiktaş geriye dönemeyecekti. Biz bunu Hatay maçında Josef'siz gördük.
Evet.
Bu orta saha belki de o 3-6 numara, yani Mehmet, Josef ve Atiba'nın toplam yaşı 108. Bak 108.
<laughs> Evet doğru.
Fakat Sergen Hoca demiş ki ben ilk yarıda savunacağım.
36, 72. Abi.
Sporting'e topu bırakacağım. Belki biz Sporting Lizbon'un inanılmaz baskılı bir oyununa seyredeceğiz 15-20 dakika. Nefes alamayacağız. Ama o baskı kırıldığı an Beşiktaş ilk yarıyı gol yemeden geçirirse ikinci yarıda Alex Teixeira'yla ya da bu ortadaki üçlüden muhtemelen Mehmet ya da Atiba olur. Josef'i çıkarmaz. Eğer sakatlığından yana bir sorun olmazsa Can'ı oraya monte ederek ya da ikinci yarıda Larin'i öne alıp Kenan'ı çıkartıp sol tarafa Umut Meraş'ı alabilir.
Evet.
Umut Rıdvan arkalı önlü yapabilir. Eğer maç 0-0'a dönerse biz 60'tan sonra bu Beşiktaş'ı izleyeceğiz.
Evet.
O yüzden Beşiktaş belki de son 1,5 senedir, yani Sergen Hoca yönetiminde son 1,5 sezondur ilk defa topu rakibe bırakıp savunma yapacağı bir 45 dakika izletecek bize. Yani bu maçı çözecek olan kilit Beşiktaş'ın nasıl savunduğu. Çünkü bunu daha önce görmedik.
Evet.
Daha önce Sergen Yalçın'ın bu oyun anlayışına şahit olmadık. Eğer Beşiktaş ilk yarıyı gol yemeden kapatırsa, ki ben abuk subuk işte aynı korner golü gibi, karambol golü gibi, uzaktan işte duran top vesaire gibi golü dışında Beşiktaş'ın kolay gol yemeyeceği bir dizilişte olduğunu düşünüyorum. Şöyle de bir avantaj var. Bilmiyorum katılır mısınız?
Evet abi.
Beşiktaş'ta şöyle de bir avantaj var bu kadroda. Bayern Münih maçını hatırlayın.
Evet abi.
Dönün bu seneki diğer maçları hatırlayın. Beşiktaş'ın en sakar defans oyuncusu Domagoj Vida yok. Domagoj Vida yok.
Evet abi.
En sakar defans oyuncusu. Hatay maçında da gördük bunu. Çünkü Vida maalesef bu tür maçlarda oyun kurarken topu ileriye çıkartmıyor. İlerideki arkadaşına pas atmıyor. İftira atıyor. İftira atar gibi pas atıyor. Yani Hatay maçında pas vermedi.
<laughs>
İftira attı topu atacağına.
Onu gördüm.
Netice itibariyle ben açıkçası gol yemediği her dakika oyunun Beşiktaş'a döneceğini düşünüyorum. Kesinlikle ilk defa belki de, yani Şampiyonlar Ligi için söylüyorum, Sergen Hoca çalışarak çıkmış ve belki totemdir, size totem gelebilir ama Çok sessiz ya camia.
Evet.
Yani çok sessiz. Kimse de Şampiyonlar Ligi havası yok. Genelde böyle akşamlarda abuk subuk skorlar çıkar.
<laughs> Haklısın abi.
İş bir anda tersine döner. Böyle bir gece olursa da kimse şaşırmasın. Ben açıkçası Beşiktaş'ın şu kadroyla olması gereken şekilde çıktığını düşünüyorum. Haluk abiye de saygı duymakla beraber katılmıyorum.
Bak.
Aslında Haluk abi eleştiriyordu abi. Ben sana sözü vereceğim tekrardan. Sporting Lizbon'da bu ilk 11'i beklemiyordu. İlk maçta sadece kornerden ve duran toptan gol veya goller bulan Sporting Lizbon bu ilk 11'i gördüğü zaman da bir şaşırmıştır. Biz top oynamak zorundayız şeklinde düşünüp Sergen Yalçın'ın sevgili Şafak Malatya'nın dediği gibi dersini iyi çalışmış ve Sporting Lizbon'u şaşırtan bir ilk 11 değil mi sence?
Ya şu da olabilir.
Bakın arkadaşlar.
Ben çıkmadan Haluk abi kusura bakma böldüm. Bakın Beşiktaş bu maçı kaybedebilir de fark da yiyebilir. Ama Sergen Hoca bu şekilde çıkmış. Diyor ki ben önce durduracağım. Topu size vereceğim. Siz bir gelin. Yapabiliyorsam arkaya sarkacağım. Yapamıyorsam eğer topu 0-0'da maçı 0-0'da tutarsam Alex Teixeira ile vesaireyle çözmeye çalışacağım 11'i bu. Baktığında. Ha ne olur?
Evet.
İlk yarıda abuk subuk 2 gol yersin. Maç bir anda farklı bir yere gelir. Olmadı mı? Oldu. Olabilir mi? Olabilir.
Evet.
Bu ayrı bir konu. Ama ben bu 11'i Sporting karşısında ki bir gün önce basın toplantısında muhakkak kazanmalıyız, aksi halde gruptan çıkamayız diyen Ruben Amorim'in 11'i karşısında mantıklı buldum.
Sendeyiz Haluk abi.
Arkadaşlar bakın. Bu kadro hele ki topu Sporting'e verirsen, kanatları kullanan bir takıma verirsen, geriye doğru çekilirsen, defansı ceza sahasının tam çizgisinde kurarsan sonuç felaket olur. Çünkü senin sağ kanadında hiçbir şekilde bek savunması yapmayı bilmeyen Necip var. Senin sol kanadında Şafak. Bu 3-6 numarayla eğer sen savunmayı topu karşındaki rakibe bırakıp yaparsan, hele ki Sporting gibi, bak ne diyorum sana, beşli orta sahayla kanatları çok iyi ki Avrupa'nın en iyi kanatlarına sahip neredeyse Sporting. Sen bu şekilde bırakırsan ve o defansı bu kadar geriye çekip önde karşılamayıp eğer geride sen bu takımı karşılarsan ilk yarıda 3 tane gol yersin. Bak ilk yarıda 3 tane gol yersin. O yüzden bu takım önde basması lazım.
Haluk abi sana şöyle söyleyeyim.
Alex Teixeira'nın orta saha değil.
Abi bak, Beşiktaş full kadroyla bile Sporting'e önde basamaz. Nerede basıyorsun önde Sporting'e? Gördük. Bundan önceki maçta neredeyse az kadro vardı.
Hayır, bir dakika.
Basabildin mi önde?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen
Seni protesto ediyorum. Şu an protesto ediyorum seni.
istediğin kadar protesto et. Sen bak sana söylüyorum. Beşiktaş'ın eğer deplasmanda oynuyorsa önde basması lazım ve bu kadroyla Atiba değil Can'la oynaması lazım. Mehmet Topal belki olabilir ama Alex Teixeira'nın orta sahada geçirgen olarak değil, Alex Teixeira'nın 4-6-0'la oynaması gerekiyor. Bunun dışında hiçbir çaresi yok.
Abi sevgili Haluk Kesim.
Bak, dünyanın her yerinde ne yazık ki bu.
Bu tarz bak Tolga
Dinliyorum abi. Dinliyorum abi.
bak bu radyocuların hepsi böyle. Eğer Necip'in adı Jimmy Floyd Necip Uysal Hasselbaink olsaydı şu an Haluk Kesim metiyeler düzüyordu.
Evet abi.
Ya bu adam daha ne yapsın ya?
Abi biraz
Sizler Necip'e laf ederken ben Necip Necip diye bağıran adamım. O yüzden geçeceksiniz annem bunları.
ama abi Necip
Geçeceksiniz.
Abi keyifli
30 yaşına gelmiş. Sen diyorsun Necip yani bek savunmasını yapmayı biliyor diyorsun ama Necip yıllardır bekte oynamak zorunda kalıyor.
Bak, bak Necip, bak hayır arkadaşlar yapmayın. Stoper başka bir şey.
nedir abi bu Necip nefretin ya? Nedir bu Necip nefretin abi?
Ya geçeceğim bunları. Arkadaşlar bakın problem şurada.
Böyle olmaz ya.
Necip stoper oynar. Necip 6 numara oynar. Ama Necip bek savunması yapmayı bilmiyor.
Evet.
Necip'in bek savunması öğrenmedi Tolga.
Öğrenmiş.
Bek savunması başka bir şey.
Yani zayıf. Tabii çok zayıf. Zayıf, haklısın. En kötü de sağ bekte oynuyor bence.
Arkadaşlar
En iyi de stoperde oynuyor.
hayır bakın bakın bekler savunma yaparken rakip kanadı karşılar. Onun orta yapmasını engeller. Oysa İsmail Köybaşı gibi vardı bizde biliyorsunuz.
Arsenal deplasmanında sağ bek oynadı.
Savunma yapmayı bak savunma yapmayı tamam mı? Faul yapmak zannediyor.
Evet abi.
Necip orada büyük tehlike.
Abi izletiyor.
Necip dünyanın en iyi stoperlerinden biri olabilir. Bak çok iyi oynuyor.
Katılıyorum. Çok iyi stoperde.
Ama bekte tehlike. Geriye çekmemen lazım bu adamı. Sen bu adamı geriye çekersen bu adam her seferinde geçilir, yazık olur. Necip'e yazık olur, Beşiktaş'a yazık olur. Bu takımın önde basması lazım.
İnşallah
Can'ın oynaması gerekiyordu.
İnşallah evet abi. İnşallah Necip seni haksız çıkartır. İyi oynayarak Beşiktaş'a katkı sağlar.
Ya inşallah, inşallah.
Şafak abi, ekleyeceğin bir şey var mı abi? Seni çok tutmadan programımızı bitirelim istersen.
Şöyle söyleyeyim. Ben ilk yarı 0-0 biterse ikinci yarı Beşiktaş'ın en az bir gol bulacağını ve en az bir puan alacağını düşünüyorum.
Evet.
Ama ilk yarının skoru çok önemli burada. Özellikle ilk 15-20 dakikadaki Sporting Lizbon baskısını kırması lazım Beşiktaş'ın ve aynı zamanda Sergen Hoca'nın. Bir de buradan Beşiktaş U19 takımını da kutlayalım.
Tebrik ederim.
Geleceğin Kartalları UEFA Gençler Ligi'nde Sporting Lizbon'u 2-1 yendi deplasmanda.
Evet.
Darısı abilerinin başına.
Ne güzel.
İnşallah yeni Serdarlar, yeni Rıdvanlar, yeni Ersinler de yaldır yaldır geliyorlar.
Çıkar.
Ve bir ilave de şunu söyleyeyim, gündemimiz değil ama Türkiye Futbol Federasyonu'nun, Türkiye'de Spor Bakanlığı'nın, Türkiye'de pandeminin başından beri bana göre çok güzel işler yapan Bilim Kurulu'nun samimiyetini Galatasaray'ın Lokomotiv Moskova maçından sonra göreceğiz. Çünkü Galatasaray yapmış olduğu açıklamayla dedi ki ben ne bakanlığı, ne federasyonu, ne devletin kararını, ne bilim kurulunun kararını tanımıyorum. Ve bunun şu an bakmadım ama sosyal medyada gördüğüm kadarıyla 2 adet olması gereken cezası var. Bir lisans iptali konuşuluyor. Tekrar söylüyorum, bakın ben bakmadım ama araştıracağım.
Evet.
2 alt klasmanı düşürülme gibi bir cezadan bahsediliyor. Bakacağız, Galatasaray mı büyük, devletin ilgili makamları mı büyük?
Göreceğiz.
Bu karardan sonra hep beraber göreceğiz. Bir kere daha buradan bunu da test etmiş olacağız diyelim.
Değerlendireceğiz. Sevgili Haluk Kesim, ekleyeceğim bir şey var mı abi?
Valla benim bakacağım bu akşamki maç sonucu sadece. Valla bekliyorum.
Evet.
Ben bu kadrodan umutlu değilim. İnşallah utanırım.
İnşallah Beşiktaş seni yanıltır.
İnşallah. İnşallah Beşiktaş. Ay inşallah Beşiktaş 3 puanı alır.
Şafak abi de tasdikler.
İnşallah bırak 3 puanı puan alsın. 3 puan alsın inşallah. Tamam mı? İnşallah böyle bir şey olur.
Teşekkürler abi.
İnşallah güzel bir sonuç alırız. 2-1 diyorsun.
İnşallah.
2-1 kazan. 2-1 kazanacak diyor.
Kadro maç sonucunda aldık.
İnşallah. Allah inşallah bize
İnşallah Beşiktaş kazanarak, Sergen Yalçın da dediği gibi kazanarak ülke puanına katkı yapar. Bugün ülkemizin bayrağını Portekiz'den gururla sallandırarak çıkarız oradan abi.
vallahi benim tek tekrar edeyim. Bu defansın bu takımın çok böyle geriye yaslanmaması lazım. Bu Sporting'i çok üzerine çekip hele kanatları çekerse yapılan her orta gol olur. Çok tehlikeli.
İnşallah olmaz diyeyim.
Sevgili
Çok tehlikeli.
Malik Ulu, federasyon devlete bağlı değil demişsin. Fakat bu karar Bilim Kurulu tarafından alındı. Yani devlet bu kararı aldı. Türkiye Futbol Federasyonu değil, Bilim Kurulu'nun
Evet.
Ne o?
kararıdır bu. O yüzden federasyonun vereceği bir ceza değil. Bilim Kurulu kime bağlı? Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Sağlık Bakanlığı kime bağlı? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bağlı. Galatasaray eğer bu kuralı kendi resmi sitesinden açıkladığı şekilde delerse Hep beraber göreceğiz bakalım ne olacak. Kendinize çok iyi bakın.
Ağzınıza sağlık. Ağzınıza sağlık.
Hadi.
Beşiktaş Sporting Lizbon maçını inşallah kazanır.
Hadi maça.
Bizleri mutlu eder diyerek programımızı kapatalım. Hoşça kalın.
Arkadaşlar hadi maça hadi.
Maça.